Önce kendinizi tanıyarak başlayın diye cümleye başlıyorum. Benim yeteneklerim nedir? Hangi alanda daha başarılı olabilirim? Neyi çok seviyorum? Mesela hangi dersleri çalışırken çok mutlu oluyorum, keyifle oturuyorum? Hangisinden uzaklaşıyorum? Sosyal bir kişiliğe sahip miyim? Biraz içine kapanık, insanlardan uzak durmayı tercih ediyor muyum? Dolayısıyla yeteneklerinizi bir keşfetmenizde, kendinizi tanımanızda fayda var. Peki bu kolay mı? En zor işlerden bir tanesi. Çünkü insanlar ya kendini zirvede görür ya da çoğunlukla aşağıda görür. Bu yüzden ailenizin, öğretmenlerinizin, bu da yeterli gelmiyorsa bu alanda çalışmış uzmanlardan görüş ve düşünce alabilirsiniz. Daha sonra kendinize bir yol haritası çizin. Gençlere şunu söylüyorum. Mesleğinde başarılı, size doğru bilgileri verebilecek lütfen insanlarla tanışın. O kurumlardan randevu alın, gidin. Kurumları gezin. Nasıl bir iş akımı olduğunu, sizin davranışlarınız uygun olup olmadığına bir bakın. Daha sonra da tespit ettiğiniz o ideale doğru ulaşmak için yoğun bir çalışma ve gayret gösterin.